Dostlarım merhabalar. Bugün Shiba Coin'i 4 başlık inceleyeceğiz. Bu 4 başlık neden önemli? Çünkü Bitcoin 46 bandına geldi. Shiba Coin de 800 bandlarında geziyor. Eğer ki bu 46 bandlarında hala devam edersek Shiba Coin neden yükselecek? Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Haberlerimiz gerçekten de çok güzel. Çünkü Bitcoin yükseldiği için Ethereum de yükseliyor. Bu yüzden aşırı güzel haberlerimiz var. Hem yakından hem de 1 milyon kitleye ulaşınca neler yapacağız? Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Haberlerim çok güzel ama tırnak içinde bir şey söylemek istiyorum. Bakın, FUD yayanlar, size alttan sattırmak isteyenlere inanmayın arkadaşlar. Çünkü onlara inandığınız zaman sizi zarardan sattırıyorlar. Elimizde az bir yüzdelik kaldı. Bu yüzdeliği geçtiğimiz zaman inanın Shiba Coin'de çok güzel bir şey olacak. Kaç ay beklememiz gerekiyor? Beklersek ne kadar kazanacağız? Kaç dolar olacak Shiba Coin? Hepsinden bahsedeceğiz. Eminim bu haber inanın mükemmel arkadaşlar. Shiba'mızı elimizde tutan 1 milyon olunca neler olacak arkadaşlar? Shiba Swap'ta neler olacak? İnanın çok güzel. Bakın Ryoski yakımı oluyor. Ama harici yakım zorunda yapacaklar ve ne zaman? Şimdi Ryoski'den diyoruz ya arkadaşlar, bakın bunu hepimizin bilmesi gerekiyor. Ryoski'nin adresini kopyaladığımız zaman oradan zaten aktarım yapabiliyoruz arkadaşlar. USD aktarım yapabiliriz. Oradan da Ryoski satın alabiliriz arkadaşlar. Oradan swap'a aktarabiliriz. Eğer ki %2'lik bir Ryoski varsa %1'ine bu yakımı oluyor arkadaşlar. Düşünsenize bunu 1 milyonluk bir kitle yaptığını, o kadar yükseliş olur ki arkadaşlar anlatamam. Birazdan da arzın düşmesine bakacağız. Çünkü CMC'ye baktığımız zaman arzımız gerçekten de düşüyor arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar birazdan ona da bakarız. Shiba Bitcoin 46 bandında seyretmeye devam etmesi Shiba Coin'i nereye uçuracak? Haber nedenle nereye gideceğiz? Bakın 100 milyon Shiba Coin olduğu zaman elimizde mesela 100 milyon Shiba Coin var. 100 milyon Shiba Coin olduğu zaman şimdi elimizde neler olacak arkadaşlar? Ne zaman uçuracağız ona bakacağız. Şimdi elimizde 100 milyon Shiba Coin var ya arkadaşlar. Bu ödememiz ne olabilir? Ne kadar sabırlı olduğunuzu ve hodl'ınızın ne kadar uzun olduğuna bağlıdır. Şimdi ne kadar sabredersek ne kadar kazanırız? Bakın elinizde bir fiyat tahmini var elimizde. Bir de 100 milyonluk bir Shiba Coin var, tamam mı? Elimizde 100 milyon Shiba olduğu zaman 10.000 dolar kazanırız 3-0 attığımız zaman. Eğer ki 2-0 attığımız zaman 2-0-10 gözüktüğü zaman da 100.000 dolar kazanıyoruz. Şimdi birazdan benim hedefime geleceğiz ama şuna bakalım bakın. 2-0-10 olduğu zaman da 100.000 dolar kazanıyoruz. 1-0 attığımız zaman arkadaşlar 0.01 100 olduğu zaman da 1 milyon dolar kazanıyoruz arkadaşlar. Burada önemli olan sabretmek ve yıl sonunu beklemek. Birazdan yıl sonunda neler olacak inanın çok güzel haberler var. Ryoski'den falan her şeyden bahsedeceğiz yakından. 2-3 yıl öncesine baktığımız zaman bütün coinlerin hepsinin sıfır altına bakabiliriz arkadaşlar. 0.1 dolar olduğu zaman da 10 milyon dolar kazanılıyor. Eğer ki 1 dolar olursa arkadaşlar 100 milyon doların olmasına sebep oluyor arkadaşlar. Sadece beklememiz gerekiyor çünkü çok güzel haberler oluyor. 1 milyon kitleye ulaştığımız zaman daha güzel olacak. Bakın mesela Reddit'te mesela kaçıncı sıradayız arkadaşlar? Önümüzde Bitcoin var, Dogecoin var, Ethereum var, Cardano var ve şu an SHIB.
Ondan sonra da SHIB geliyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Ardından da zaten SafeMoon falan geliyor ama bakın SHIB'in neden önemli olduğunu buradan görebiliriz arkadaşlar. 204 binlik bir kitleye ulaşmışız. Cardano da önümüzde ama inanın bizim yavaş yavaş böyle aşamalı aşamalı büyümemiz son dakikada çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bir şey olmadı mesela. Shiba Coin bir anda yükseldi. Ondan sonra bir anda düştü ama Shiba Coin satılıp bırakılmadı arkadaşlar. Arkasında sürekli sürekli ekip durdu. Swap işlemleri oldu. Daha güzel işlemler oldu. Bakın bence geliştiriciler daha fazla yatırım almak için SHIB yakmak zorunda kalacaklar arkadaşlar. Bu da 4 saat önce yayınlanmış. Bence geliştiriciler daha fazla yatırım almak için SHIB yakmak zorunda kalacaklar. Arkadaşlar bunlar işine gelecek. Bu adamların işine gelecek. 4 saat önce paylaşılmış bu. Eğer ki bu yakım olursa adamların işine gerçekten gelecek. Çünkü 10 kat ödül kazanmamız olacak. Mesela NFT işlemleri falan olacak. Daha güzel işlemler olacak. Riosk işlemleri de var. Ve adamlar daha çok böyle ödül, mesela biz de daha fazla ödül kazanacak. Adamlar da daha fazla yatırım kazanacak. Neden? Çünkü büyük adamın Bone'den para kazanmasına yardımcı oldu. Ardından Bone'yi sattılar ve fiyatı düşürdüler. SHIB 6.09'a gitti ve aynı kişiler sattı. 10 katından sonra büyük çöplük. Çoğumuz yaralandık ve ardından benzin ücretlerinden zarar ettik. Evet, gaz ücretleri biraz fazla ama şu an değil arkadaşlar. Şu an mesela daha fazla böyle aşama kat ettiğimiz zaman gaz ücretlerinin düşmesini de görebiliriz arkadaşlar. Çünkü ardından geliştiriciler kimsenin istemediği lisi yakmayı tercih ediyor. Kelimenin tam anlamıyla topluluk yarısı bir SHIB yakma talebinde bulundu. Karar verme bir şeyi öldürüyor. Şimdilik üzerinde oturuyorum. İnsanlara sadece paramı vermiyorum. Bu adamların bir şeyleri, insanlara sadece paramı vermiyorum diyor. Bakın arkadaşlar sadece parayı vermiyor çünkü swap'ta da kazanıyor. Çünkü bu adamların bir şeyleri ilerletme konusunda ciddi olduklarını sanıyordum. Ama insanların içeri girip sahne arkasında, inanın arkadaşlar bazı arkadaşlar hiç heyecanlı değil. 2 milyar alanlar, 20 milyar alanlar daha hızlı, 2 milyon alanlar, 20 milyon alanlar daha böyle efkarlı arkadaşlar. Daha çok tribe giriyorlar. Bakın Shiba Coin'in arkasında neler var daha göremiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü swap işlemlerinin o kadar böyle büyük bir şey olduğunu anlamıyor bazı arkadaşlar. Mesela Pancake Swap diyoruz ya, 0.01 iken 40 dolara uçması arkadaşlar hemen olmadı. Hiçbir şey yapmıyorken swap işlemleri bir yıl oldu mesela, Certik'ten güvenlik işleminden geçti. Ondan sonra direkt yükseldi, böyle 40 dolara kadar yükseldi. Şunu okuyayım, herkes bilinçlensin. Ben bunu duyduktan sonra inanın Shiba Coin'e olan güvenim daha fazla arttı. Her işlemin %1'i Shiba Swap'a SHIB gömen herkese yeniden dağıtılıyor. Her işlemin %1'i sonsuza kadar SHIB adresinde yakılıyor arkadaşlar. Kendi cüzdanlarında yakılıyor. Bu başkalarının, bizim cüzdanımızda yakılmıyor. Onların kendi cüzdanlarından yakılıyor. Uniswap'a gönderilen %50'lik bir Shiba Coin daha yakılmadı arkadaşlar. Yakın zamanda da o da yakılacak. İsterseniz birazdan ondan da bahsedebiliriz. Ama öncelikle şunu okuyalım. Bakın arkadaşlar. Shiba Coin inanın sürekli yanıyor. Hani az önce bahsettik ya. SHIB topluluğumuz her gün yanmak için yalvarıyor. Çağrınızı duyduk ve bu jetonun ne işleminin %1'ini sonsuza kadar SHIB token sözleşme adresine yakmasını sağladık. Bunlar da otomatikman oluyor arkadaşlar. Otomatik yakım. %2'lik Rios yaptığımız zaman %1'i otomatik yanıyor. Bu jetonlarımız daha nadir ve daha değerli hale getirir. Zaten 50 milyonluk mesela SHIB arkadaşlar şey yapıyoruz ya, stake yapıyoruz.
İlk SHIB'de arkadaşlar 50 milyon arzımızın düşmesi, bu da otomatik olarak gerçekleşiyor. Dostlarım Shiba Coin Bitcoin direnci 46.000 dolarda test ettiğinden daha yüksek hareket ediyor. Bakın Shiba Coin inanın 989 direncine gelsin arkadaşlar, 20 bin liralık bırakın 50 bin liralık Shiba Coin daha eklemek istiyorum. Benim şu an 2.7 milyarlık Shiba Coin'im var. İnanın arkadaşlar o seviyeleri ben bekliyorum çünkü bizim direnç noktamız. Direnç noktasında nedenle yükseleceğini o zaman anlayacaksınız arkadaşlar. Beni ve 988 direncini unutmayın arkadaşlar. O seviyelere geldiğimiz zaman inanın çok güzel şeyler olacak. Shiba Inu kripto piyasaları güçlü kaldıkça zemin kazandı. Shiba Inu şu anda 6.08 dolardan direncinin üzerine yerleşmeye çalışırken Bitcoin direncinin 46.000 doların üzerine yerleşmeye girişimlerin devam ediyor. Dünyanın önde gelen kripto para biriminin son birlisi günlerce 6.063 civarında dar bir aralıkta işlem yapan Shiba Inu üzerinde olumlu bir etki yaptı. İşlem hacmi arttı ve Shiba Inu daha fazla harekete hazır görünüyor. Bu arada Dogecoin de yükseliyor. Şu anda Dogecoin 0.2750 dolardan direnç seviyesini test etmeye çalışıyor. Dogecoin'in bu seviyesinin üzerine çıkmaya başarması durumunda meme kripto para birimlerini genellikle birlikte, birazdan Shiba Coin'le ve Dogecoin'le ilgili bahsedeceğim. Birlikte büyük hamleler yaptığı için Shiba Inu'nun yükseliş olacak, ek bir yukarı ivme kazanacak. Şimdi Dogecoin yükseldiği zaman arkadaşlar zaten bunun ivmesi Shiba Inu'ya da aslında güç katıyor. Çünkü neden? Shiba Inu da Dogecoin'de böyle aynı yükseldiğini görebiliriz arkadaşlar. Yakın zamanda da Elon Musk'ın güzel bir tweet'i olacak. Mesela hem Shiba Inu hem de Dogecoin'i seviyor arkadaşlar. İki tane tweet attı. Yakın zamanda da üçüncü tweetini atacak. İnanın arkadaşlar o zaman Shiba Coin'e o kadar güven artacak ki. Bir oldu, iki oldu. Üçüncüyü de atacak arkadaşlar. Çünkü Dogecoin'de de aynı hamleleri yaptı. Şöyle bir Shiba Coin'in analizine bakacak olursak bu analiz inanın o kadar önemli ki arkadaşlar. Nedenle nereye gideceğimizin aslında tam bir ivmesidir. Shiba Inu 6.075 direncinin seviyesinin üzerine yerleşmeyi başardı. Bu direnci artık başardık arkadaşlar ve 6.08 dolarda bulunan bir sonraki direncin üzerine çıkmaya çalışıyor. Bakın arkadaşlar ben sürekli sürekli ne dedim? 655 direncini görsün. O zaman fena bir yükseliş olacak dedim arkadaşlar. 899 direncine geldi, 900'ü zorladı. Bakın arkadaşlar dediklerimin her şey oluyor. Shiba Coin'i böyle sürekli sürekli böyle bakanlar, borsadan çıkmayan arkadaşlar beni anlayabilir. Ve şu an diyorum ki 988 989 direncini gördüğümüz zaman fena bir yükseliş olacak. Bakın unutmayın, gerçekten o dirençlere gelirsek beni unutmayın. Bakın destek tarafında 6.075 dolar olan önceki direnç seviyesi Shiba Inu için ilk destek seviyesi olarak hizmet edecek. Shiba Inu'nun bu seviyeleri altına düşmesi durumunda 6.07 doların bir sonraki destek seviyesini yönlendirecektir. 50 EMA 6.071 dolardan 20 EMA 6.069 dolara bulunuyor. Bu nedenle Shiba Inu muhtemelen 6.0.7 dolar civarında önemli bir destek alacak. Bakın arkadaşlar EMA'ya birazdan bakacağız, 20 EMA'ya. Ama inanın bu yüzdelikler böyle olduğu zaman yıl sonunun inanın güzel şeyler olması bizi bekliyor arkadaşlar. Çünkü 3 Ağustos'a mesela bakalım, ben ne dedim, doğum günü olacak dedim. Doğum gününde güzel şeyler olacak. Bakın 3 Ağustos'ta mesela geçen sene mesela 20 dolara inanın 5 milyar Shiba Coin alınıyordu. Şu an alınıyor mu arkadaşlar? Alınamaz çünkü imkansız. Mesela 2022 3 Ağustos'ta neler olacak? İnanın illa güzel bir şey olacak arkadaşlar. Çünkü her coin'e bakın. Her coin'e mesela çıktığında yıl sonunda güzel şeyler oluyor. Shiba Coin'in de bu denli böyle güzel ilerlemesinin sebebinden dolayı güzel şeyler olacak arkadaşlar. Bir sonraki destek seviyesine doğru hareket edecek ama benim destek noktam arkadaşlar her zaman dediğim gibi bir gün Shiba Coin mesela 988 bandına gelecek, 989'u gördüğü zaman fena bir yükseliş başlayacak. Mesela yakın zamanda da Bitcoin 50 bandını geçtiği zaman da yani o bantları göreceğiz. Boğa piyasası da mesela yaklaşıyor arkadaşlar. Dostlarım Shiba Coin'in hala 0.01 dolar olmadan kanala abone olmayı unutmayın. Shiba Coin'in uzaya kadar uçması için videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ solda Shiba Coin ile ilgili çok güzel bilgiler var. Ödeme yöntemleri var. Çok güzel videolar var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.